Ahmet Aras, çok teşekkür ederiz. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun efendim. Sağ olun, sağ olun.
Evet, Bodrum'dan bir başka yangın bölgesine hemen Manavgat'a uzanalım. Erdinç Yılmaz bize yangının yaşandığı bölgeden çok sıcak bir bağlantı gerçekleştiriyor. Erdinç, sendeyiz.
Evet Burak, Evren Yahşi, ya, Evren Vahşi köyünün oradaydık biz, yani daha doğrusu seyir halindeydik. Ilıca'ya gitmeye çalışırken e, hemen kameraman arkadaşım Murat Kibar'dan rica edeyim. Bu köyde bir nebze mahsur kaldık diyebiliriz. O karşı hemen yanmaya başladı. Köyün girişi, e, köy şu anda vatandaşlar tahliye ediyorlar, birbirlerini çıkartmaya çalışıyorlar, hayvanları çıkartmaya çalışıyorlar. Yangın da köyün hemen yerleşim yerinin yakınına kadar geldi. Hemen kameraman arkadaşım Murat Kibar gösteriyor. Ee, yaklaşık bir elli metre ilerimizde şu anda alevler tekrar hareketlendi. Ee, helikopterler e, havadan müdahale etmeye çalışıyorlar. Karadan buraya ulaşım sağlanmaya çalışıyor. Biz Ilıca'ya gidiyorduk. Ee, Dikmen Mahallesi'nden çıkmıştık. Ilıca'ya gidecektik. Yeniköy tarafında burası. Evren Bahşi köyü, e, dumanları gördük ve e, buradaki vatandaşların tahliye işlemini gördük. Çok yoğun bir e, trafik vardı. Kameraman arkadaşımız Murat Kibar gösteriyor. Hemen karşı tarafımız şu anda alevlere teslim ve hemen e, binalardaki insanlar az önce kaçıştırdılar ve hayvanları e, buradan tahliye etmeye başladılar. E, hemen helikopteri de gösterelim. O da şu anda bu alana müdahale etmek için e, geliyor. Çok yoğun bir is bulutu var. E, Manavgat'ta yangın bir türlü kontrol altına alınamıyor. Rüzgarın yoğun etkisiyle beraber dediğimiz gibi bu noktada ufak yangınlar vardı, söndürülüyor ama sonrasında tekrar e, alevler harlanıyor diyebiliriz. Tekrar göğe yükseliyor. Şu anda da canlı canlı görüyorsunuz. Hemen yaklaşık yirmi otuz metre ilerimizde e, Manavgat'ta yangın tekrar acı yüzünü gösteriyor. Vatandaşlar evlerini terk edip e, gitmeye başladılar. Murat, geriye doğru gelirsen sen de e, hemen sağ tarafımızda da bu dediğimiz gibi e, ufak kül parçalarının uçuşması sonucunda e, yangın yayılmaya devam ediyor. Biz de e, bu noktadan ayrıntıları aktarmaya çalıştık. Şimdi e, köyün giriş tarafı kapalı. Hemen diğer tarafa doğru bir konvoy halinde ulaşım olacak. Hemen yan tarafta evin dibine de bir e, kül parçacığı saçıldı. E, dediğimiz gibi burası Evren Bahşi Köyü, öğrenebildiğimiz kadarıyla hemen karşıda yangın yıkıcı etkisini gösteriyor ve yerleşim yerleri e, çok yakın, çok yakın bir durumda. E, bir tane vatandaş görüyoruz, evdeki tüpleri çıkartıyor. Çünkü sıklıkla burada bunu gördük. Manavgat'ta rüzgarın etkisi evlere sıçrayan şeylerde. O yangın hemen sağ tarafta e, çok yoğun bir şekilde tutuşmaya başladı. Hemen dibinde ev var gördüğünüz üzere. E, Manavgat'ta yangın bir türlü kontrol altına alınamıyor. E, birazdan karadan müdahale ekipleri de burada olacaklar. Haber verildi. E, havadan müdahale gerçekleşiyor.
E, e, suyla, havadan suyla, yangın helikopterleriyle müdahale gerçekleşiyor. Karadan da bir müdahale gerçekleşten, gerçekleşecek birazdan bir vinç yardımıyla <coughs> buradaki en azından yangını kontrol almaya, altına almaya çalışacaklar. Dediğimiz gibi evlerdeki tüpleri çıkartmaya çalışıyorlar. Sıklıkla bunu gördük, duyduk. Ee, evlerdeki tüplerin patladığına yönelik, e, yangınla beraber patladığına yönelik kameraman arkadaşımız Murat Kibar gösteriyor. E, alevler e, evin bahçesini şu anda sarmış durumda ve gördüğünüz gibi e, çok yoğun bir şekilde e, parça parça da olsa yayılmaya devam ediyor. Manavgat'ta yangın kontrol altına alınamıyor. Ve
Erdinç Yılmaz ve Murat Kibar, gerçekten inanılmaz görüntüler, inanılmaz görüntüler yansıtıyorsunuz şu an.
çok yoğun da bir sis dumanı var. Bu yangının is, isi bayağı e, bizim de <coughs> çalışabilmemizi engelliyor. Dediğimiz gibi Evren Marş köyündeyiz. E, Yeni köyün hemen yukarı tarafında kalıyor burası. E, şu anda yangının e, yıkıcı etkisi görülüyor ve yangına bir şekilde müdahale etmeye çalışıyorlar. E, dediğimiz gibi itfaiye ekiplerinin buraya ulaşması biraz zaman alacak. Havadan müdahale gerçekleşti. Ee, önünü kesebilmek için.